Kazakistan'da Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı'nın merkez binası hizmete girdi. Açılış törenine Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev de katıldı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Astana'da düzenlenen Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı'nın merkez binasının açılış törenine katıldı. Kasım-Jomart Tokayev ve Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı Genel Sekreteri Kayrat Sarıbay, örgütün merkez binasının anıt plaketini törenle açtı. Kazakistan Devlet Başkanı, çalışma ofisleri, açık alan, tercüme odası, başkanlık salonu, müze ve kütüphane mekanlarının da yer aldığı yeni merkez binasını gezdi. Tokayev, ülkenin enerji, ulaştırma ve dijitalleşme alanlarında büyük ölçekte altyapı geliştirme çabalarına vurgu yaptı. Kasım-Jomart Tokayev, Kazakistan'da uluslararası ortaklarla birlikte demiryolları, otoyollar, limanlar, transit ve lojistik sektörlerinin aktif olarak modernize edildiğini belirtti. Kazakistan Cumhurbaşkanı özellikle yapay zekanın, büyümenin, inovasyonun ve dijital egemenliğin temel itici gücü haline geldiğine dikkat çekti.